Çıkıyoruz. Bir başarı öyküsü dinledik. Güzelliklerle buluştuk değerli seyircilerimiz ama başka güzelliklere doğru hedefimizi, direksiyonumuzu ayarladık. Nereye gidiyoruz? Çanakkale'ye. Çanakkale'ye gidince de Kaz Dağları'na düşüyor yolumuz. Burada çok özel bir projeyle buluşturuyoruz sizleri. Türkiye'nin çok köklü iki inşaat firması, Nuhoğlu İnşaat ve Gülsa İnşaat'ın ortak bir girişimi var bu bölgede. Hem inşaat sektörünün en değerli özelliklerini, en kıymetli özelliklerini bu doğa harikası beldeyle buluşturuyor, hem de sizlere çok güzel imkanlar sunuyorlar. Projenin adı mı? Hemen söylüyorum. Küçükkuyu Port Projesi. Peki nasıl bir proje bu? Birlikte izleyelim. Küçükkuyuport Projesi, köklü geçmişleri olan Nuhoğlu İnşaat ve Gülsa İnşaat'ın ortak girişimidir. Küçükkuyuport Projesi dünyanın oksijen oranı en yüksek ikinci bölgesindedir ve Kaz Dağları'nın eteklerindeki Edremit Körfezi'nde bulunmaktadır. Kaz Dağları'nın huzurunu denizle buluşturan Küçükkuyu Port Projesi, kendi arazisi üzerinde 17 bloktan ve 208 daireden oluşuyor. Daireler 2+1, 3+1, 4+1 olarak tasarlanmıştır. Projede her detay uzman ekipler tarafından titizlikle planlanmıştır. Yetişkinler ve çocuklar ayrı ayrı olmak üzere her biri 90 metre uzunluğunda, biri deniz suyuyla beslenen iki yüzme havuzu vardır. Bu projede havuz, beach bar, sancak bar, çocuk oyun alanı ve spor alanı mevcuttur.
Kaz Dağları'nın temiz havasını soluyarak yapacağınız yürüyüşler için yeşillikler içinde yürüyüş yolları vardır. Küçükkuyu Port evlerinde ısı yalıtımı ve ses izolasyonu, her daireye ait klima, ısıtma ve soğutma sistemi, 365 gün 24 saat güveni önem taşır.
Don't you know I suffer? Oh, baby, can you hear me more? You caught me under false pretenses. How long before you let me go? You set my soul alight. You set my soul alight.
Bu proje yazlıktan öte 12 ay boyunca konforu, huzuru, teknoloji harikası evleriyle sizleri bekliyor.
Güvenlik bu projede çok önem taşır. Evinize izinsiz girişlerde devreye giren hareket dedektörü ve acil durumlar için panik butonu, yangın ve duman dedektörleri evinizin tüm güvenliğini sağlamaktadır. Küçükkuyu Port'ta evler 24 saat kameralarla izlenmektedir. Geniş kumsallara ve bayraklı denize sahip Edremit Körfezi'nde konumlanan Küçükkuyu Port, site sakinlerine özel olarak oluşturulan plajıyla tüm gün denizin tadını ailenizle doyasıya çıkarabilmenizi sağlıyor. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız bu projede özel olarak düşünülmüştür. Onlar için güvenli ve konforlu çocuk oyun alanları vardır. Böylece çocuklarınız eğlenirken aklınız onlarda kalmayacaktır.
Baby, don't you know I suffer? Oh, baby, can you hear me moan? You caught me under false pretenses. How long before you let me go? You set my soul alight.